Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Gaygılı, YouTube cyg123 kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, kaplumbağa efsanesini duydunuz mu? Duymadıysanız buyurun yayınımıza. Evvel zaman içinde develer tellal iken bir adam vardı. Zengin olmak için yanıp tutuşuyordu. Hilecilik ayrık otu gibi içinde çiçeklenmiş, aldatma hırsı yılan gibi kafasında çöreklenmişti. Araştırmış, aldatmaya en uygun ticaretin tahıl işi olduğunu anlamıştı. Elini kolunu sıvayıp tahıl tüccarlığına başlamıştı. İki ölçek yaptırmıştı. Birisi hükümetin ölçüsünden büyük, öbürü de küçüktü. Tahılı büyük ölçekle alıyor, küçük ölçekle satıyordu. Eşekle, atla ya da sırtlarında uzak köylerden bin bir zorlukla pazara tahıl getiren köylüleri çuval gibi ölçeğiyle kandırıyor, sonra aldığını küçük ölçekle unsuz ekmeksiz kalmış yoksullara satarak haram parayı cebine indiriyordu. Elinden gelse alım ölçeğini ambar kadar büyük, satım ölçeğini yüksük kadar küçük yaptıracaktı. Ama hükümet adamlarından korkuyordu. Aralarında deve ile fare kadar fark olan ölçekleri de artık en şaşı gözlü bir zaptiye bile fark edebilirdi. Bir gün dul bir kadın pazara buğday almaya geldi. Evde dört çocuğunu aç bırakmıştı. Kadın pazarda hileci tüccara çattı. Parası o kadar azdı ki bununla ancak bir ölçek buğday alabildi. Parayı verdi, buğdayı sırtlayarak köyüne döndü. Köyüne giderken de değirmende buğdayı öğüttü ve eve varınca da bunu ekmek yaptı. Eskiden bir ölçek buğdayla kendisi ve çocukları bir hafta karınları doyardı. Bu sefer 3 günde ekmekleri bitiverdi. Kadın tüccarın kendisini aldattığını anladı. Ellerini açarak Allah'ım dedi, öksüzlerimin ahını bu açgözlü adamın yanına koma dedi. Öksüzün, yetimin, dul kadının ahtını alan kolay kolay kurtulamazlar. Hileci tüccar da kurtulamadı. Birden büyük ölçek sırtına, küçük ölçek de karnına yapışıverdi. Sonra ne mi oldu? Ne olacak? Tıs tıs dolaşan bir kaplumbağa oldu. O gün bugün kaplumbağalar sırtında halk diliyle eviyle birlikte içinde yerde sürünüp dururlar.
Arkadaşlar, kimsenin altını almaya hile yapmayın. Sonuçta zararın çıkan yine bunlar oluyor. Olacaktır da. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Bir efsane videomuzun da böylece son buldu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle sağlıklı güzel günler daima sizinle olsun.